Eskiden ölümümü düşündüğümde kanatlarımın çıktığını, gökyüzünde özgürce süzüldüğümü hayal ederdim. Ölüm bana karanlıkları çağrıştırmazdı. Aksine mavi göğü, hafif rüzgarları ve güneşin altın ışıklarını düşletirdi. Şimdilerde ise ölümümü düşündüğümde okyanusun derinliklerinden aniden yükselen kara sivri bir denizaltı beliriyor. Ardından beni bembeyaz bir sahile bırakıyor. Arkamı dönüp bakmıyorum bile. Denizaltı maviliğe gömülürken yüzümü çoktan göğe çevirmişim. Özlemle kabilemin kutsal ağacına, gökyüzüne uzanan kollarına bakıyorum. İçimde sessiz bir iç çekiş yükseliyor. Ne güneş yüzümü yakıyor, ne de altımdaki taşlar ayaklarımı incitiyor. Kadim ağacımızın kökleri tepelerden güzel bir kadının saçları gibi kıvrıla kıvrıla sahile iniyor. Taşların arasında kayboluyor. Biliyorum böylesine gür bir canlının suya vardığını. Çocukluğum ve ilk gençliğim gözlerimin önünde. Gizlice köklere tutunup yukarı çıkmaya çalışmalarım, düşüp kolumu incitmelerim, köklerin arasında saklanarak birbirimize sarılışlarımız. Kokusu çalınıyor burnuma. Hiç kimseye laf etmeden, kimseyle vedalaşmadan bir gece ansızın kaçmama anlam verememişti belki ama bana kızdığını, küstüğünü hiç düşünmedim. Beni sevmekten vazgeçmeyeceğini biliyordum. Şena kabileyi terk ettiyse gitmesi gerektiği içindir. Haber vermediyse haklıdır. Bakın Eşru ağacı hala ayakta. Demek ki geri dönecek adaya. Ruhum Şena'dan emindir diyerek tüm kabileye beni savunduğuna dair hiç şüphe etmedim. Leta ırmağında yıkanmadan önce onu unutacak olmanın içimi nasıl sızlattığını hatırlıyorum. Son hayatımda içimde derin bir özlem duydum. Eksik olan şey aşk ya da bedensel zevkler değildi. Daha derin, daha ruhani bir şeydi. Adını bilmesem de hissediyordum. Bu sefer son kez ölecektim. Son olmalıydı. Kavuşmalıydım kabileme, ona. Sahilden patikaya, oradan da pınarın başına yürüdüm. Onca hayattan sonra bile yolu hatırlıyor olmama şaşırıyor, heyecandan şarkılar söyleyip dans ediyordum. Çünkü biliyordum, bu vakitler kabilemin hikaye anlatma zamanıydı. O, pınarın başındaki devasa kayanın üstünde çömelmişti. Bir elinde mızrağı, çocuksu mavi gözleriyle heyecanla hikayeyi dinliyordu. Kalbinin bir köşesinde ben vardım. Biraz sonra beni görecek, önce gündüz düşü sanacak, ardından gerçekliğimden emin olup tüm kabileye coşkuyla haykıracaktı. Şena döndü, haklıydım, dönecek demiştim size.
Ardından arkası bana dönük kabile üyeleri yüzlerini çevirip şoku atlattıklarında koşarak bana sarılacaklardı. Kafamın içinde aniden çakıp sönen kelime ışıkları Avatar filminden fırlayan görüntüler gibi hikayeye dönüşüyordu. Rüyalarımda ilk kez adını duyduğum mavi bir kadın oluyordum. Artık bu dünyada ölmek bir son değil, kabilemle yuvama kavuşmak, ruhumun evine dönmekti.